Çok üzgünüm anne.
Ne oldu?
Yeni bir brain rot istedim. Bana bir tane verebilir misin?
Ama sana dün bir tane verdim.
Ama bu o kadar yaygın ki. Daha iyisini istedim.
Üzgünüm oğlum, paramız yok.
Neden böylesin Knoxy?
Daha iyi kafa yormalar istedim. Annemin benim için bir tane alabilmesini umuyorum.
İmkansız. Senin gibi fakir bir çocuk asla iyi beyin yanıkları geçiremez. Nasıl yapıldığını öğren. Anne, hemen yeni bir brain rot istiyorum.
Ama Orkalitos'u aldınız. En iyisi o.
Umurumda değil. E, Girafa Celestre'yi istiyorum.
Tamam, senin için alacağım canım oğlum.
Çabuk ol. Sinir bozucu yaşlı kadın. Gördün mü? İşte bu yüzden ben zenginim ve sen fakirsin.
Merhaba oğlum, sana bir hediye getirdim. Artık daha güçlü olacaksın.
Ama anne, zaten bundan bir tane var.
Al bakalım oğlum. İstediğin beyin çürümesi burada. Bana şimdi yardım edebilir misin?
Tabii ki hayır. Yapacak başka işlerim var.
Vay canına, bu zürafa muhteşem. Hep bir tane istemişimdir.
Benimle gel.
Vay, keşke bu üs benim olsaydı. Harika. Bu kime ait?
Açıkçası bu benim aptal. Beyin çürümesi ister misin?
Evet.
En kötüsü olan Top Toby Toby'yi al. Burada olanlardan eksikliği hissedilmeyecek.
Aman tanrım, çok iyi. Teşekkürler H. Aslında oldukça havalısın. Onu üsse koyacağım.
Orada dur. Ama yanlışlıkla ateş ettim.
Hayır, o benimdi.
Hahaha. Fakir bir çocuğa yardım edeceğimi gerçekten mi düşünüyorsun? Esale.
Sen sonsuza dek kötü kokan bir kaybeden olacaksın.
Bence haklılar.
Ne oldu Knoxy?
Benim iyi brain rots'um yok ve annem bu konuda bana yardımcı olamıyor.
Hmm, bir fikrim var.
Ana! Beyin çürüğü ile birkaç üst çalıyordum. Beni oraya geri götür.
Hayır, bir takas yapacağım. Ace bir günlüğüne fakir, Knoxy ise zengin olacak.
Ne? Yapamam. Alacağım.
Şımarık olmayı bırak. Çocuk.
Bu çok havalı olacak.
Şimdi eve gitmelisin. Ne bekliyorsun Az?
Aptal şoför beni alacak.
Şimdi fakirsin. Yürümek zorundasın.
Ne? Yürümekten nefret ediyorum. Bak beni almaya geldi.
Sana değil.
Vay, hiç arabaya binmemiştim.
Bu yanlış. O köylü benim. Fakir olmaktan nefret ediyorum. Bu bir ev mi?
Hoş geldin canım.
Kapa çeneni. Bana yemek getir.
Üzgünüm. Sadece bu var.
Deli misin? Altın bir elma ve annemin yaptığı tüm yemekleri istiyorum.
Burada öyle bir şey yok.
Of, bu koku da ne?
Eyvah. Sanırım bozuk et yedim.
Fakir olamam. Bana şimdi Lavaca Saturno Saturnita ve Trigoligre Frutoni'yi getir.
Yapamam.
O zaman Alfred'i gönder.
O kim?
Uşağım. O zaten burada olmalı.
Aptal. Bizim bir uşağımız yok. Size bir hediye getireceğim.
Sonunda anladı. Umarım bir Mythic Brain Rot getirir ve...
Al bakalım canım. Umarım beğenirsiniz.
Bu da ne böyle? Bu çöp. Hiçbir şey yaramıyorsun.
Knoxy bunu çok severdi.
Beni üsse götür. Bazı beyin çürüklüklerini satmam lazım.
İşte buradayız.
Bundan başka bir şeyim olmasa arkadaşlarım bana gülecek. O aptalın eşyalarını çalacağım.
Ace, sana ne oldu?
Ben mi? Ben Ace değilim. Tüh! Kimse beni böyle göremez.
Ace, ne yapıyorsun burada?
Şey, hani sana söylemeye geldim. Annen arıyor. Çok önemli olduğunu söyledi.
Hmm, tamam. Söylediğin için teşekkürler.
Ne kadar aptal. Haha, onun Herobrine'in kızı nasıl olabileceğini bilmiyorum. Bütün beyin rotalarını çalacağım. Knoxy şimdi zengin olabilir ama eminim ki iyi bir brain rot kazanamayacak.
Buradayız.
Vay, bu ev çok büyük.
Burası köpeğin evi, çocuk.
Sizinki o.
Ne kadar kötü bir koku. Ah, sensin. Bazı şeyler asla değişmez.
Açım, bana yiyecek bir şey verebilir misin?
İstediğinizi alın.
Keşke bunu her gün yiyebilsem. Lirili larilan var mı?
Tabii ki hayır. Biz o kötü brain rotları satın almayız.
Bence iyi.
Evde en iyisine sahibiz.
Bir tane alabilir miyim?
Defol buradan. Sen hep fakir kalacaksın. Seni etrafımda istemiyorum. Alfred, bu zavallı çocuğu odaya götür.
Aa!
Süren doldu. Çocuk seninki de.
Sonunda beni o yerden çıkardın. Çıkar şu korkunç kıyafeti.
Zengin olmayı sevdin mi Knoxy?
Hayır. O kadın beni tüm gün odada kilitli tuttu ve bana hiç brain rots vermedi.
Sen bir kaybedensin, haha.
Ya sen Ace, eğlendin mi?
Tabii ki hayır. Oradaki her şey berbattı. Ama Aurora'nın merkezine uğrayıp bütün zihin çürüklerini çaldım.
Ne yaptın?
Şey, bir şey yok, şaka yapıyorum. Başkasından çaldım.
Başka bir fikrim var. Çarkı çevirin. Her birinizin hangi beyin çürümesi alacağını görelim.
Bu benim şansım. Umarım efsanevi bir brain rot elde ederim.
Hiç sanmam. Biraz şansın olsaydı fakir doğmazdın.
Lütfen bana iyi bir brain rot ver. Hepsi bu. Bu tekerlek harika.
Sıra sende Ace.
Eminim Perito Burrito'ya karar vereceksin. Coco Elefanto mu? O çok kötü.
Ne? Dostum, o inanılmaz. O tanrı seviyesinde bir beyin çürümesi.
Bu çöplüğü istemiyorum.
Çok sinir bozucusun.
Yardıma ihtiyacım var. Birisi tüm brain rotlarımı çaldı. Hiç kalmadı.
Bekle. Ace dedi ki.
Ben değildim. İkiz kardeşimdi.
O adamı sevmiyorum.
Bana bir Odin Din Din Dun verebilir misin?
Tabii ki. Buyurun.
Güzel. Her zaman bir efsanevi beyin çürümesi istemişimdir.
O efsanevi değil. Tanrı seviyesinde bir beyin çürümesi.
İkiniz de aptalsınız. O harika. Sen fakir ve aptalsın.
Aslında Knoxy haklı.
Ne? İmkansız.
Madem aklın bu kadar başında, hadi bir oyun oynayalım. Kim kazanırsa Aurora ile çıkacak.
Ah, burası Amerika.
Herobrine'nin kızını asla çıkma şansın yok dostum. Unut gitsin.
Hadi başlayalım. Bana hangi beyin çürümesinin daha nadir olduğunu söyle. Nubini Pizzanini mi yoksa Potatspot mı?
Nubini Pizzanini.
Ne? Potatspot çok daha nadir.
Sıradaki. Girafa Celeste mi yoksa Boneca Ambalabu mu?
Bu kolay. Boneca Ambalabu.
Zengin ve aptal olmanın ne anlamı var? Doğru cevap Girafa Celeste.
Bu biraz daha zor. Bır bır patapim ya da tralalero tralala.
Hmm. Bır bır patapim?
Paranı zeka almak için neden kullanmıyorsun?
Sus. Kokuyorsun.
İkiniz de hemen bırakın. Kim daha nadir? Bombardiro Krokodilo mu yoksa Orcalero Orcala mı?
Bombardiro Krokodilo belli ki.
Yanlış. Orcaları orcala bir tanrı şanslı brain rot.
Tebrikler Knoxy. Kazandın.
E ne? Bu doğru olamaz. E, hepsini doğru yapmadı mı?
Hepsini yanlış anladın Ace. Ve sen her birini doğru bildin. İnanılmaz.
Şimdi Aurora'nın erkek arkadaşı olabilirim ve...
Belki daha sonra osuruk gibi kokuyorsun.
Üzgünüm.
Knoxy, bu brain rotlardan herhangi birini kendin için seçebilirsin.
Orcalero Orgala'yı kesinlikle seçeceğim. Şimdi üstüme geri götürmem gereken iki tane var.
Knoxy, yardıma ihtiyacım var.
Ne oldu?
Yiyecek bir şeyimiz yok. Açım.
Bizim için biraz yiyecek alabilirim.
Paramız bittiği için yapamayız. Köylüler artık bize ekmek vermek istemiyor.
Beyin çürüklerimi satacağım.
Ama oğlum, sadece birkaç tane var. Eğer onları satarsan elinde hiçbir şey kalmaz.
Önemli değil. Ve onları kimin alacağını biliyorum. Ravenna.
Küçük kızımı özlüyorum.
Hala bizi sadece fakir olduğumuz için terk ettiğine inanamıyorum.
En azından şimdi zengin.
Merhaba karıcığım.
Beni öyle çağırma. Eskiden fakir olduğumu kimse bilmemeli.
Ne istiyorsun?
Yemek yok. Beyin rotlarımı yiyecekle takas edebilir misin?
Onları istemiyorum. Zaten o iki taneye sahibim. Ama al, bunu al.
Ve bir daha benimle konuşma.
En azından biri benim için ve biri annem için.
Oğlum, senin için bir sürprizim var. E, hepsi senin için.
Bu kadar mı? Daha fazla olmalıydı.
Üzgünüm. Senin için bir şey daha var. Senin için karker kar kurkur aldım.
Muhteşem.
Keşke ben ve anne olsaydık. Herobrine, fakir olmaktan artık bıktım. Bana bir sürü tanrı beyin çürüğü verebilir misin?
Üzgünüm çocuk ama yapamam. Ama bir kez daha sana yardım etmeye çalışacağım.
Nasıl?
Tüm soruları doğru cevaplayan zengin olacak. Ve kim yanlış yaparsa Yazık.
Ne? Fakir olmak istemiyorum.
O zaman kaybetme. Haha.
Steal a Brainrot'u kim yarattı? Spider Sammy mi yoksa mister Beast mi?
mister Beast tabii ki. Adam çok zengin.
Neden bahsediyorsun? O Sammy'di.
Ve yaratıcısı Spider Sammy. Şimdi hangi beyin çürümesi daha güçlü? Kas Tung Tung Sahur mu? Yoksa Penguinelli Kaktüsini mi?
Ben Tung Sahur'la gideceğim.
Dostum, Penguinelli'nin kasları ve dikenleri var. O daha güçlü.
Ve en güçlüsü Penguinelli Kaktüsini. Kim daha güzel? Balerin Cappuccina mı yoksa dansçı Lololo mu?
Hiçbiri mi?
Bilmiyorum. Cappuccino seviyorum. Bu yüzden Ballerina Cappuccino'yu seçeceğim.
Ve cevap Balerin Cappuccina.
Kaybedeceğim.
Sonuncusu hangi brain rot sahnede daha fazla para kazanıyor? Frigo Camelo ya da Espresso Signora.
Bu tanıdık. Espresso saniyede yetmiş bin yapıyor. İşte o.
Bence o yanılıyor.
Ve cevap Espresso hanımefendi.
Bu kadar. Şimdi daha da zenginim.
Pes ediyorum.
Affedersiniz, bana bir brain rot verebilir misiniz?
Deli misin? Senin gibi fakir birine yardım etmiyorum. Gözümün önünden git aptal fakir.
Hey, ona böyle davranma.
İkiniz birbirinize benziyorsunuz. O kesin babanız olmalı.
Yeter. Aptal şakalarına artık katlanamıyorum.
Bana yardım edebilir misin? Bir brain rot'a ihtiyacım var.
Ya da tabii ki bunu al.
Hmm, bahsettiğim bu değildi.
Daha iyisine ihtiyacım var.
Sorun değil. Bunu al.
Oğlum, başına gelenlere inanamazsın. Üstünüz pahalı beyin çürükleriyle dolu.
Aman tanrım, bu nasıl oldu?
Çünkü artık hiç brain rotum kalmadı.
Hey, sende bir Nubini var.
Bu bir hata olmalı. Ya sen ya da sen hırsızdın.
Hemen dur.
Bunu nasıl yaptın? Aman tanrım, söylediğim her şey için çok üzgünüm. Kim olduğunu bilmiyordum.
Yalancısın.
Ve sana nezaketin için tebrikler.
Bir ödül olarak bir dilek hakkı vereceğim.
Bu üs gerçekten sizin olabilir. Sadece isteyin.
Şeytan!
Peki o zaman ne istiyorsun?
Beğeni bırakan herkesin zengin olmasını istiyorum.